Merhaba canlarım, bir güzel falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Şen kalın, mesut kalın, bahtiyar kalın diyorum. Falıma başlıyorum. Meltem miydi?
Evet.
Meltem adlı izleyicim için bakıyorum bu fala. Gerçekten güzel bir fal olmuş. Karşılıklı bir görüşmem var. Birisi belki de seni hayal kırıklığına uğrattı. Sevdiğini söyleyemeden gitmek zorunda kalmış birisi var. Ama tesadüf eseri karşılaşıyorsunuz ve sana geri dönüşü oluyor bu kişinin ve teklifi olacak. Yıldızınız çok parlak. Güzel bir ilişki gözüküyor gerçekten de. Mutlu bir beraberlik gözüküyor ve ettiğin dualarının kabul olacağını görüyorum ve ettiğin dualar kabul olacak gerçekten de ve muradına ereceksin diye görüyorum. Yunus balığı var, çok şanslısın gerçekten de ve irili ufaklı kısmetlerim var ve bu tabanda çıkan gözyaşı da başkaları tarafından görülmesin diye başka bir tarafa attığımız acılarımız ve hızlı bir şekilde de gelecek bir insanın varlığı gözüküyor burada. Sevdiğini söyleyecek, hoşlandığını söyleyecek, teklifini yapacak sana, çok özlemiş ve bir de paketim var. Buğday başakları çıkmış. Bolluk bereket görünüyor sana gerçekten de. Ama düşüncelerin biraz karışık, kararsızsın, dallar var ve bir taç görünüyor orada. Gerçekten de çok başarılı bir zaman ve güzel bir zaman görünüyor. Yunus balığı hopluyor çünkü halde figürü var ve bu sana bolluk, şans, bereket getiriyor gerçekten de. Ve burada da karanlık çizgiler çıkmış. Bir şeylere üzülüyorsun gerçekten de ve içinden atamadığın sıkıntılar var ve birisi çok çabuk sana geri dönüş yapacak. Şurada yıldızın parlıyor gerçekten de. Dallanıp budaklanıyorsun. Güzel işler, bolluk, bereket geliyor sana gerçekten de. Zeytin dalı var, bir barış işareti ve birileriyle küs olduğun birileri varsa da barış görünüyor diyorum. Gerçekten de maddi açıdan çok güzel fırsat var ve şans kartında yanında da maddi fırsatlardan, maddi açıdan çok şanslı olacağın döneme giriyorsun. Şans kartı her yönde şansın olduğunu ve şansla hareket ettiğini gösteriyor. Haziran ayına şanslı giriyorsun gerçekten de. Maddi fırsatlar ve maddi teklif var gerçekten de. Arkanda seni destekleyen birileri var görüyorum ve sevgiyle ilgili bir şeyler var burada. Sevgiyle, aşkla kapına gelecek buğday tenli birisi var. Yanında da ebeveyni olacak diye görüyorum. Baba oğul gelecekler ailecek. Belki bir isteme, söz, nişan olayı olacak diye görüyorum. Ve sizde de seni destekleyen biri var. Senin ailenden biri de olabilir. Ve güzel aşkla ilgili güzel zamanlar gözüküyor.
Belki de Temmuz'un sonunda da düğün yapabilirsiniz ya da söz nişan yaparsınız, düğünü daha sonra yaparsınız diye görüyorum. Çok da güzel çıktı karşıların, ilişki açısından olsun, maddiyat açısından olsun. Gerçekten çok güzel çıktı kartların. Şans, fırsat günleri senin diyorum. Şansın, bahtın açık. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor diyor. Bir anda kopup gelecekler zaten ve sana sürpriz yapacaklar. Bomba gibi bir sürpriz olacak diyorum. Motive edici, idealist, hırslı, karizmatik biri var senin karşında. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonlu hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye diyor. Gerçekten de güzel fikirleri olandan güzel tavsiyeler alırsan yoluna daha emin adımlarla daha güzel ilerleyeceksin. Son kartını da çektim burada. Yaşam tecrübesi, önemli bir olay, değişime neden olacak akıllı bir mesaj, bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Vakti geldi diyor ve güzel kararlarla yoluna devam et diyor. Benden de sana mutluluklar dilemek kalıyor. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Hoşça kalın, şen kalın.